Programımız tüm hızıyla devam ederken şimdi bir sonraki konuğumuzun röportajını sizlerle buluşturuyoruz.
Merhaba, iyi yayınlar arkadaşlar. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Adana'da doğdum. İlk orta öğretimimi Adana'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde lisans ve yüksek lisans derecesi İngilizce işletme alanında tamamladım. Hala da Uluslararası Dublin Üniversitesi'nden doktoramı e, yapmaktayım. iki bin on üç yılından beri aktif bir şekilde e, uluslararası gayrimenkul sektöründe çalışıyorum. Gerek e, lüks konut gerekse e, ticari gayrimenkul alanında çok fazla mesai harcama şansım oldu. Şu yaklaşık iki yılda, iki yıl hatta aşkın bir süredir de E O S Turkey Property'yi ortağım Sayın Cem Ekmen'le beraber yönetmekteyiz. Faaliyet alanımız gerek e, yurt dışından gelen müşterilerin Türkiye'de gayrimenkul alımı, gerekse Türk yatırımcıların Avrupa'da yapmış olduğu, yapmak istedikleri gayrimenkullere aracılık etmek. Bu tip bir faaliyet alanımız var. Vatandaşlık almak dediğimiz olay zaten şeyde, Türkiye'de toplam gayrimenkul satışının mesela şöyle diyeyim, iki bin yirmi iki yılında altmış altı bin tane gayrimenkul satılmış. Bunlardan sadece on bir on iki bin tane gayrimenkulle e, vatandaşlık için alımı sağlanmış. Bu aslında böyle bir şey yok. Hani burada herkes yatırımı şey için alıyor, vatandaşlık alıyor ki baktığınızda yüzde on beş gibi bir oran çıkıyor. Yani yüzde seksen beşlik bir oran zaten burayı yatırım amaçlı almış. Baktığımızda aşağı yukarı iki bin yirmi ikide yedi buçuk milyar dolar civarında bir yabancı yatırım söz konusu. Ancak e, bu rakamlara baktığımızda koskoca Türkiye seksen beş milyonluk ve bu kadar geniş bir arazide ve beş altı tane yabancı satışında kapital olabilecek şehir var. Burada İstanbul, İzmir, Bodrum, yani Muğla tabii, Bodrum, Marmaris, Antalya, Alanya ve son zamanda Mersin revaçta. Ona rağmen bu rakamlar çok düşük. Niye derseniz mesela Dubai dediğimiz İstanbul'un Avrupa yakası kadar bir alana sahip, ancak yabancı gayrimenkul satışı olarak Türkiye'yi katlayan bir durumda. Gerek küçücük Yunanistan yabancı satış alanında Türkiye ile burun buruna gelmiş bir durumda artık veya İngiltere çok uzun yıllardır özellikle Orta Doğulu yatırımcıların çok fazla alım yaptığı bir yer. Yani baktığımız zaman biz hala yolun çok başındayız. Ve artı şöyle bir şey var. Uzak son zamanlarda yükselen sermayenin bulunduğu yer neresi? Uzak Doğu dünyada. Uzak Doğulu yatırımcılar için henüz biz yeterince o elde etmemiz gereken cazibeyi yatıramadık. Yani çünkü baktığınızda bu insanlar e, ciddi alımlar yapıyorlar ve bu ülkeye çok ciddi bir döviz girişi sağlıyor. E zaten biz ekonomimizi büyütebilmemizin en önemli yolu da ihracat. Ve ben de zaten e, bir hizmet ihracatçısıyım. Ağırlıklı olarak Rusya Federasyonu ve diğer Eski Sovyet ülkeleri, bağımsız devletler topluluğuna iş yapıyoruz biz de ağırlıklı olarak. Çok sık da Rusya'ya gidip gelmekteyim ben. Ya bu hacmin çok daha fazla olması lazım baktığımız zaman. Bizim ve hizmet verdiğimiz olay biz e, şey aracılık hizmetlerinin yanında yurt dışından gelen yatırımcıların burada gayrimenkul edinimi ve sonrasındaki yasal süreçleriyle beraber, çünkü o e, tek seferlik bir hizmet değil, aldı bitti şeklinde değil. Biz onlara burada bir nevi rehberlik de yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Bununla ilgili zaten e, şu an basına da gidiyor bir gayrimenkulle ilgili, Türkiye'de gayrimenkul sözlüğü şeklinde ben bir e, şey hazırladım. Ne derler, bir kitap hazırladım, öyle söyleyeyim. Onu da yakında zaten sosyal medyadan bu iş ortaklarımız için yurt dışında paylaşacağımız. Genelde orada özellikle şunu belirttim. Dünya genelinde şeyi yaptılar gayrimenkul aracılarının yüzde doksan beşi satış sonrasında ortadan kayboluyorlar. Bir kere direkt referansını kaybetmiş oluyor o kişi. Çünkü siz memnun kaldığınız bir yere en azından bir arkadaşınızı veya siz ileride gayrimenkul alacağınızda bir daha. Ve şöyle düşünün. Yabancı bir ülkede bir mal varlığınızın olması aslında biraz şey, insanı böyle korkutan bir unsur. Şöyle ya kim kiralayacak diyelim veya siz burada eviniz ki kim girdi kim çıktı. Hani ha deyince de elinizi uzatabileceğiniz bir yer olmuyor. Süregelen bir yaşantımız var hepimizin. Bu bir. İkincisi o dediğim gibi dışarıdan buraya gelen ve buradan da şeye gidenler. Özellikle son dönemde Türk vatandaşlarımızın Karadağ, Balkanlarda Karadağ. Mesela bugün baktığımızda çünkü Karadağ sadece Türkiye'ye bir saat uçuş mesafesinde. Yani bir insan İstanbul'dan eş zamanlı olarak Adana'ya doğru uçağa bindiğinde Karadağ'a daha erken varıyor. Herhangi bir vize gereksinimi yok. Herhangi bir vize gereksinimi, herhangi bir vize gereksinimi yok. Şey olarak hayatın nispeten euro olmasına rağmen ucuz olduğu bir ülke. E, kira gelirleri de orada haliyle ülkenin para birimi euro olduğu için euro elde ediliyor. Ee, Macaristan'da mesela alan Macaristan yeni açtı bu programını. Orada alan Macaristan Budapeşte gerek öğrenci gerekse turizm potansiyeli çok yüksek bir şehir. Tam Orta Avrupa'nın ortasında ve o turlarda daima adı geçen bir güzergah. Ben orada da bulundum. Macaristan'dan mesela ve Macaristan şeye, aile üyelerine bu Golden Visa dedikleri Avrupa'da serbest dolaşım sağlayan şeyi de vize türünü de sağlamakta ikametiyle beraber. İngiltere ise tamamen yatırım şeklinde böyle bir pound kira geliri. Çünkü çok fazla öğrenci çeken bir yerde İngiltere. Çoğu insan bugün gerek Türkiye'den gerek Orta Doğu'dan gerek şeyden Hindistan, Pakistan gibi ülkeler herkes çocuğunu bir şekilde İngiltere'de lise veya üniversite eğitimi almasını sağlamak istiyor. Yani bu sadece dil de değil, kaliteli bir eğitim yoksa İngilizce bir şekilde öğrenilir. Kaliteli bir eğitim almak için. Ondan dolayı biz orada da çünkü ciddi bir tecrübemiz var. Biraz da masanın diğer tarafına hani buradan oradaki iş ortaklarımıza, yatırımcıları ama yani işimizin çok ciddi bir ağırlığı Türkiye'deki hizmet ihracatçı, yabancı e, müşterilere burada e, hizmet vermek ve özellikle son iki bin yirmi iki Şubat'ından beri Rusya-Ukrayna arasında olan politik durumdan dolayı da e, oldukça Yoğun bir talep var.
Evet, savaştan
Gayrimenkul yatırımı insanlık var olduğundan beri iki yatırım aracından birisidir. Birisi altın ve bir diğeri de şeydir, gayrimenkul. Yani özellikle genç veya beyaz yakalı arkadaşlara hani o kısa vadeli kripto veya diğer menkul şeylerde yatırımdan ziyade biraz daha planlı programlı bu tür yatırım araçlarında kalmalarını tavsiye ederim.